Bir zamanlar küçük, tatlı bir kasabada bir ihtiyar yaşarmış. Bu ihtiyar geçimini sadece kukla üretmekten sağlarmış. Maddi durumu düşükmüş yani. Ve her zaman bir evladı olsun istemiş. İlerleyen zamanlarda bir evlat sahibi olamayınca ormandan bir kütük getirmiş. Bu kütüğü oyarak elleri, kolları, bacakları, başı olan bir insan yapmaya karar vermiş. Cansız bir şey. Sadece bir kukla. Evladı olarak sevmek için. O kadar çok istemiş ki uyuduğu gecesinde bir peri gelmiş. Bu peri can vermiş bu kuklaya. Kukla artık konuşabiliyormuş, hareket edebiliyormuş. Sabah uyandığında ihtiyar kuklayı gördüğünde, konuşabilen, hareket edebilen bir kukla gördüğünde çok mutlu olmuş. Bir evladı olduğu için içi içine sığmamış. Varını yoğunu bu evladına ayırmak istemiş. Zaten fakir olduğu için evladına çok bir yatırım yapamamış ihtiyar. Tek varlığı olan ceketini satmış ve evladını okula göndermek istemiş. Çünkü insanlar gibi hareket etsin, insanlar gibi davranış biçimlerini öğrensin istiyormuş. Okula gitmesi için sattığı ceketin parasını Pinokyo'ya verdiğinde Pinokyo çok mutlu olmuş. Okula giderken yolda değişik değişik durumlarla karşılaşmış. Çünkü daha önce insan olmanın ne demek olduğunu bilmiyordu. Yani daha önce hareket etmenin, bir yerden bir yere gitmenin ne demek olduğunu bilmiyordu. Daha önce sadece ormanda bir kütük parçasıydı bu. Yolda giderken karşılaştığı değişik olaylardan değişik dersler almış. Ve hepsinde hata yapmış. Çünkü bir şeyi yeni öğrenmek demek aslında hata yapmaya gebedir. Bir yola yeni çıktığında, hiç bilmediği bir şey yaptığında insanlar mutlaka hata yaparlar. Zaten bu hataların birikimi bize tecrübe denilen şeyi veriyor. Yolda bir gün giderken, yolda o yolculuğuna devam ederken bir tilkiyle karşılaşmış. Tilki Pinokyo'nun elindeki bu parayı görmüş ve Pinokyo'nun elindeki bu parayı almak için bir oyun oynamak istemiş Pinokyo'ya. Pinokyo'ya gidip elindeki parayı eğer ekerlerse toprağa, bu bir para ağacı olarak ona geri döneceğini söylemiş. Ve para ağacı olarak geri döndüğünde de ağacın verdiği para meyvelerini toplayıp Geppetto Usta'nın geçimini düzeltebileceğini umudunu vermiş. Kandırmış Pinokyo'yu aslında. Pinokyo da iyi niyetinden çok sevinmiş bu duruma ve parasını paylaşmış tilkiyle. Tilki parayı aldıktan sonra ortadan kaybolmuş. Pinokyo okul yoluna giderken karşılaştığı bu kötü durumlardan dolayı içerlemiş ve ağlamaya başlamış. Ağlarken birdenbire ona can veren peri karşısına çıkmış. Bu peri Pinokyo'ya neden ağladığını sormuş. Pinokyo geçiştirmeye çalışmış. Sonra peri Pinokyo'ya okula gidip gitmediğini sormuş. Pinokyo parasını kaybettiği için, parasını kaptırdığı için okula da gidememişti aslında. Ama Pinokyo yalan söylemiş. Okula gittiğini söylemiş. Bu yalandan sonra peri her yalandan sonra seni cezalandıracağım demiş Pinokyo'ya. Pinokyo her yalan söylediğinde burnu uzarmış. Sonra Pinokyo'ya parayı ne yaptığını sormuş. Pinokyo parayı tilkiye kaptırdığını söylemekten çekinmiş. Bunu da yalanla örtmeye çalışmış. Defter ve kalem aldığını söylemiş. Burnu biraz daha uzamış. Peri'nin sorduğu her soruya Pinokyo bir yalan daha söyleye söyleye burnu bir metreyi geçmiş. Sonra sonunda Peri ile Pinokyo anlaşmış. Pinokyo içinde bulunduğu durumu anlatmış. Pişman olduğunu söylemiş, hata yaptığını söylemiş. Ve iyi niyetinden dolayı böyle bir duruma kalkıştığını fark eden peri Pinokyo'yu affetmiş. Ve Pinokyo'yu eski haline döndürmüş. Pinokyo eski haline döndükten sonra da bir daha yalan söylemeyeceğine söz vermiş. Ancak hala öğrenme sürecinde, hala hatalara gebe bir durumda aslında Pinokyo. Pinokyo tekrar evin yolunu tutarken başka olaylarla da karşılaşmış. Başka kötü olaylarla da karşılaşmış. Hep kendini kötü hissetmiş. Kendini kötü hissettikçe de çevresini gözlemlemeye devam etmiş. Çevresindeki insanlar birbirlerini seviyorlar, aşık oluyorlar, oyunlar oynuyorlar. Bir sürü insani durumlarla karşılaşıyorlar. Ama Pinokyo bunların hiçbirini anlamlandıramıyordu. Pinokyo sadece bir kütüğün hareket etmiş haliydi aslında. Ve Pinokyo çok içerlemiş bu durumu. Kaçmaya karar vermiş, uzaklaşmak istemiş. Geppetto'dan da uzaklaşmak istemiş, insanlardan da uzaklaşmak istemiş. Bir sandala binip denizin ortalarına doğru uzaklaşmış da gitmiş. Aradan günler geçmiş. Geppetto Usta çok üzülmüş. Her gün ağlıyormuş. Bütün kasaba, bütün köy Pinokyo'yu arıyor ama hiç kimse bulamıyor Pinokyo'yu. Artık herkes Pinokyo'dan umudunu kesmiş. Ancak Geppetto bir evlat sahibi olduktan sonra ondan vazgeçememiş.
Duyumlarına göre bir sandala binip denize açılmıştı Pinokyo. Ama denize açılmak çok zordu o dönemlerde. Özellikle yaşlı bir insan için denize açılıp bir şey aramak, denize açılıp bir yolculuk yapmak çok zordu. Hayatıyla burun buruna gelmişti, hayatını kaybetmekle. Ama bunu göze aldı Gebetto Usta. Denize açıldı. Denize açıldıktan sonra birkaç gün sonra Pinokyo'yu buldu. Pinokyo'yu bulduktan sonra artık her şey çok geçti. İkisi de kaybolmuştu. Çaresizlikler içerisindeydi. Ama Gebetto çok mutluydu. Çünkü artık evladını bulmuştu. Can verdiği, her zaman istediği, hayatında ona mutluluk veren şeyi bulmuştu. Yaşamak çok da önemli değildi onun için. Bu içlerindeki saf duygularla, bu temiz duygularla yaşarken Pinokyo ve Gebetto, Peri bu duruma mani olmuştu. Onların kaybolmasına, onların hayatını kaybetmesine mani olmuştu. Ve Peri onlara yardım etmişti. Bu peri onları evlerine geri döndürmüştü. Peri onları evlerine geri döndürdükten sonra hem Pinokyo hem Gebetto Usta ömürleri boyunca mutlu mesut bir hayat yaşamışlardı. Ancak bir eksiklik vardı hala. Pinokyo hala o insani duygulara sahip olmak istiyordu. Eksik olan bu durumu da Peri tamamlamıştı. Peri yaptığı her hatasına rağmen Pinokyo'yu affetmiş, üstüne üstelik ona mükafat vermişti. Artık Pinokyo bir insandı. Etten kemikten olmuştu. Bu insan olmanın sadece etten kemikten olmadığını Pinokyo o zaman anlamıştı. Çünkü artık ona duygular da yüklenmişti. İyisiyle kötüsüyle duyguları da artık yaşıyordu Pinokyo. Ve Gebetto Usta'nın kanlı canlı bir evladı varken Pinokyo da kanlı canlı bir insan olup duygular yaşayan bir varlık olmuştu artık. Bu birliktelikle birlikte ömür boyu bir mutluluk yaşadılar Gebetto ve Pinokyo. Aslında bu hikaye bize çok güzel mesajlar veriyor. Bizi çok güzel yönlendiriyor, değil mi? Ben bu hikayeyi duyduğumda, bu hikayeyi okuduğumda beni etkileyen yerleri hep bana sanki birer mesaj veriyormuş algısı doğmuştur bende. İlk olarak dua etmenin ne olduğunu aslında bu hikayede biraz öğreniyor insan. Dua etmek sadece ellerini açıp Allah'a yalvarmak, bir şey istemek değildi. Dua etmek, emek vermek, mücadele etmek, Gebetto Usta'nın yaptığı gibi bir kütükten bir insan figürü çıkartmak ve ondan sonra ilahi güç dilemekti Allah'tan.
Evet, dua etmek böyle olmalıydı dostlarım. Eğer bir şey istiyorsak Allah'tan, önce biz elimizden geleni yapmalıyız. Elimizden geleni yaptıktan sonra Allah'a yalvarmalıyız. İstediğimiz şeyin hayat bulması için, istediğimiz şeyin can bulması için mücadele etmeliyiz. Dua etmek buydu. Dua etmek sadece elini açıp Allah'tan bir şey istemek değildi. Dua etmek elini açıp Allah'tan bir şey istemeden önce elinden gelen bütün mücadeleyi vermekti aslında. Peki sonrasında ne öğreniyor insan? Sonrasında yeni bir şeyler yaptıkça hatalar yapmanın kaçınılmaz bir durum olduğunu öğreniyor insan. Bir kütük parçasının insan gibi davranma sürecinde yaşadığı bu hataları görüyor. Tabi ister istemez bu kütükken mutluydu bu varlık. Ama insan olduktan sonra yaptığı yanlışları fark edip bu yanlışlar yüzünden elinden bu insanlık alınsaydı, bir daha kütük olarak hayatına devam edecek olsaydı eski mutluluğunu da yaşayamayacaktı Pinokyo. O yüzden yalan söylemek zorunda kaldı. Elinde var olan değeri kaybetmemek için yalan söylemek zorunda kaldı. Aslında içindeki niyet iyi olmasına rağmen yaptığı yanlışı örtmek için yalan söylemek zorunda kaldı. Çünkü elindeki değeri kaybetmek istemedi. Ancak Pinokyo'nun perisi ne yaptı? Onun yalan söylemesine rağmen onun içinde bulunduğu durumu anladı ve o peri yardım etti Pinokyo'ya. O peri Pinokyo'nun yanlışını anlaması, ders çıkartması, tecrübe kazanması için yardım etti ona. Peri bir nevi öğretmeni oldu Pinokyo'nun aslında. Zaten hiç matematik bilmeyen, matematiği yeni yeni öğrenmiş bir insana da üst düzey matematik soruları sormak adaletsizlik olmaz mıydı? Doğanın içerisinde yaşam hakkı eşit dağıtılmaz mıydı bizim için? Yani hiç dersini almadığımız bir konunun sınavına girmek bizim için adaletsizlik olmaz mıydı? Evet, maalesef sevgiyi yeni öğrenen, aşkı yeni öğrenen, birliktelikleri değer vermeyi yeni öğrenen insanlardan üst düzey performanslar bekliyoruz. Oysa her yeni öğrenmenin altında yanlış yapma ihtimali olduğunu bilmeliyiz. Zaten o sevginin, o değer vermenin, o birlikteliğin tadına bakmış bir insan da onu kaybetmemek için yaptığı yanlışları örtmek için de yalanlar söylüyor. Bunun da farkına varmalıyız dostlarım. Biz bu sevginin, birlikteliğin, değer vermenin tadına bakan insanları kucaklamalıyız. Onları da kazanmalıyız. Onlara sırtımızı dönmemeliyiz. Bir yüzme hocası olduğunuzu düşünün. Bu yüzme hocası yeni yeni yüzmeyi öğretmeye başladığı bir öğrencisinin boğulurken gördüğünde arkasını dönüp gitseydi eğer, onu ölüme terk etseydi eğer, sizce adil bir şekilde mi davranmış olurdu?
Aslında yüzme hocasının yapması gereken şey hala yüzmeyi tam olarak kavramadığını kestirerek, bilerek o öğrencisinin o boğulduğu yerden çıkarmasını sağlaması gerekiyordu. Ama maalesef içinde bulunduğumuz durumlarda, o sevgiye, birliktelik, değer verme durumlarında insanlar bir yanlış yaptığında karşısındaki insan hemen arkasını dönüp gidiyor. Boğulmaya terk ediyor en sevdiğini. Böyle yapmayalım dostlarım. Yeni öğrenilen durumlarda herkes yanlış yapabilir. Bu yanlışları örtmek için elinde var ettiği, o sahip olduğu değerleri kaybetmemek için yalan da söyleyebilir. Bizim yapmamız gereken şey öğretmeye devam etmek. Bizim yapmamız gereken şey sevgiden vazgeçmemek. Bizim yapmamız gereken şey değer verdiğimiz, kucakladığımız durumlara sırtımızı dönüp gitmemek. Bizim yapmamız gereken şey boş vermemek dostlarım. Biz boş vermeden mücadele ederek iyiliği yayabiliriz ancak. Biz boş vermeden mücadele ederek sevgiyi yayabiliriz ancak. Ne olur siz de sevgiyle, mutlulukla birlikte mücadele etmeye devam edin. Ne olur siz de Pinokyo'nun karşısına çıkan peri gibi ölüme terk etmeyin. Ne Pinokyo'ları ne Gebetto ustaları. Siz mutluluk yaymak için mücadeleye devam edin. Emin olun sizin yaydığınız o mutluluk bir gün bütün alanı kaplayacak ve siz de o mutluluğun içerisindeki bir parça olacaksınız. Zor günler yaşıyorsanız, sıkıntılı günler yaşıyorsanız sakın ha umudunuzu kaybetmeyin. Mutlaka zor günlerin, sıkıntılı günlerin arkasında ferah günler, rahat günler bizi bekliyordur. Sevgiyle, saygıyla kalın dostlarım.